Evet, herkese merhaba. <laughs> Bugün biz mantı mıyız artı Oğuz soyadı neydi lan?
Oğuz Mescioğlu.
Tamam, Mescioğlu, Mescit diyecektim. Oğuz Mescioğlu'yla FIFA turnuvası yapıyoruz kendi aramızda.
Arkada kameraman da Tolga var.
Aynı zamanda Tolga var. Tolga Tekken turnuvasında dahil olacak. FIFA oynamak istemiyor. Çok kompetitifci biri değildir spor
Evet.
Hayır, shit game çünkü ondan.
oyunlarında. Shit game olduğunu iddia ediyor. Oğuz'u zaten kısa bir şekilde tanıttık.
Bence tek yani şey.
Tekrar tanıtalım.
Tanıtmadım.
Sinan'la benim vuracağımız arkadaş Oğuz oyunda. Sonra ben de zaten biliyorsunuz Sinan'ın eline vereceğim maçta. Zaten birazdan...
Vallahi bir kere eline vereceğim diye geldi, sonra eline verdim geri gitti.
Evet, göreceksiniz.
Öyle mi?
Maç konuşacak benim yerime zaten. Sıkıntı yok onun için.
Yapayım mı?
Yap abi.
Clear. 20, 21, 45 şey
Ben şu an
Ama yok abi ya.
Şampiyonlar Ligi şey.
atıştırıyorum, şekerim düştü. Sonra yenilince, yani yeneceğim için nasıl olsa bahaneye ihtiyacım olmayacak.
O zaman 9.30 olsun.
Her ihtimale karşı gene de atıştırayım dedim. Şekerim düşerse yenilirim, sonra bahane edeceğimi düşünecekler diye.
Evet, şimdi ilk maç ben vs Oğuzhan. Arkada gelenek Oğuz.
Oğuz! Oğuzhan değil.
Han yok abi.
İşte arkada da gelenek olarak Buğrahan yemek yiyor.
Daha adını bilmiyorum.
Her videoda da olduğu gibi.
Eyvallah.
Diyor ki akşam da KFC mi söylesek diyor. Günde bir öğün yerim ama diyor bunlardan sakıncası yok diyor.
Leğen mi onlar?
Neden abi?
Gibi.
Bu arada Buğrahan senin konuşman lazım. Bir konsantre olup susabiliyorsun.
Niye ben şu an maçı izliyorum?
O ses lan.
Evet, sesime ne oldu daha demin? Boğazıma bir şey kaçtı. Hadi Oğuz.
Midfield, they've got it back by
They got a butterfly. They got a butterfly, Jason. And they got a position right now.
attacking now.
Lemon.
Öyle yaparken bir de top kaptım ha.
Point when it broke down. Now they've got to try and regain possession.
O Fabinho ne kadar yavaş. Aa tamam.
Well, they've been thwarted here, but it's a sign of better things to come.
Aa, burada çok fazla böyle bir PTT birincilik orta saha mücadelesi havasına geçmiyor mu ya?
Biraz evet.
Evet sayın seyirciler, şu an Aston Martin.
Allah'ım.
Aston Martin ne lan?
Oha. Oha.
Aston Martin araba markası lan.
Evet.
Sabri olsa böyle.
Monaco. Takımın ceza sahasında şut denemesi mi? Hayır, aşağı pas. Sağ açıktan bir orta, güzel bir kafa, gol geliyor mu? Gelmedi. Gelebilir.
Ay. Kalecinin ellerinde kaldı Angeloni.
Goalkeeper, a textbook
Evet, Monaco rakibin ceza sahasında topu çeviriyor. İlk yarının son 5 dakikası. Güzel paslaşmalar. Şu an ceza sahasına girmeye çalışıyor. Villarreal kapandı açık. Monaco açık burada. Uzaktan güzel bir şut.
Ay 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 ay.
Ve bir kez daha kaçtı çünkü Oğuz beceremiyor bu tarz pozisyonları.
Ya. Ha, pardon pardon.
Dakika 42.
Benim şutum yok.
Hiç faul olmadı. Temiz bir ilk yarı yaşandı. Muhtemelen 1 ya da 2 dakikalık uzatma gelecek yan hakemlerden. Şu an Villarreal ceza yarı sahada.
Tackle goes in.
Monaco'dan güzel bir müdahale. Topu kaptı Monaco.
Aa.
Ancak topu kaptırdı Villarreal'e. Devam ederlerse hatalı bir pozisyondan gol yemiş olacak Monaco.
Onto the attack now.
Çok güzel Ancak kötü bir bitiriş. 3 dakika uzatma geldi. Monaco çıkmaya çalışıyor. Villarreal'de oyuncular hala rakip takımın yarı sahasında olduğu için yakalandı dendi.
Great interception.
Diyecektim ancak Monaco gene kötü bir paslaşma topu Villarreal'e kaptırdı.
Pato.
İlk yarının son atağı olabilir Villarreal.
Well, they're in a good position here.
Monaco'dan çok
That looked promising.
Hocam
güzel bir omuz omuza mücadele ve ilk yarıyı hakem bitiriyor.
So it's half time.
İkinci yarı başladı. İkinci yarıya Monaco başladı. Durum 0-0.
João Moutinho.
Villarreal'in topla oynama oranı çok az. Monaco'nun güzel atakları var ancak bir türlü bitiremedi.
Oha, bu arada gerçekten ikisi var.
Hızlı başladı Monaco. Hatalı bir pas ve Villarreal için 4'e 3 yakaladılar şu an. Devam ederlerse tehlikeli pozisyon olabilir.
Now they've got a chance from this part of the pitch.
Villarreal oyuncu topu ayağından çıkarttı ancak.
Bak.
A couple of options for him from the free kick, whether to go for goal or put it to where his teammates are lining up.
Oh, aman tanrım, çok riskli bir hata.
Oraya gelmen lazım.
Çok, çok kritik bir free kick. Çok kritik bir free kick. Gol! Villarreal bu anı değerlendirebilecek mi? Çok kötü kullandı. Aman tanrım, çok kötü kullandı.
They've got a corner now.
Barajı çarptı lan.
Kurtarabilirse tehlike olur. Güzel bir ara pas denemesi ancak Villarreal'de defans topu kesti ve şimdi Villarreal için bir kontratak denemesi ancak kötü bir pas ve top Monaco'ya geri döndü.
Hocam el.
Monaco orta sahada topu çeviriyor. Kötü bir pas ancak Monaco oyunun Monaco'lu arkadaşın ayaklarına gitti.
Saw the pass coming and got there first.
Abi hatalı bir oyun ve Villarreal bir anda gol şansı buldu.
Here's a chance to attack.
Bakalım ne kadar gidecek. Çok güzel bir ara pas
Soldado!
Hayır
vurursa gol olur.
Oh, well saved.
ya.
Çok güzel çıktı.
Shot on! Cleared the ball.
Sözün bittiği yere geldik. Hakem birazdan maçın son düdüğünü çalacak. Tahminen Villarreal'in son atağı. Monaco'lu defans kesti. Monaco'da son atak şu an bir anda. Paylar değişti ve tekrar Villarreal'de son atak.
Ah.
Ve maç bitti 0-0. Bok
Şey uzatalım.
Uzatıyoruz değil mi?
Hayır, uzatmayın.
Uzatalım ya.
Kardeşim bitti demeden bitmez. Allah kahretsin ya.
FIFA sevinişi.
Şu anda Oğuz'la Buğra maç yapıyor. Takımlar Everton'la Roma.
Tatlım beni kaydı.
Şu an izlediğim açı çok güzel abi. Şuradan bak. Nereden gördüğümü gör. Şu deliklerden <laughs> maçı takip ediyorum şu an. <laughs> Baya güzel, 10 numara. Bence kombinesini alacağım ben buranın.
Of abi ne kadar yavaş.
Evet, buranın kombinesi için sana 10 lira veriyorlarmış.
Senelik 1 lira. 10 lira pahalı bence burası için.
Buradan maç izliyorlar, sana veriyorlar ama.
Ha, bana veriyor. Oo tamam, kesin o zaman. Ben buradan 7/24 maç izlerim. Bayağı keyifli.
Aynen.
Sol beki görüyorum.
<laughs>
Stop the tackle right now. The Roman players pass the ball out a tackle. And now it's gonna be a tackle one.
Buğra yeni dil üretti şu anda.
Niye? Sana
Yaptı.
British accent yaptım ya.
Red Jackson mı? Yeah, bitch.
Abi.
Şu oyun niye?
<laughs> Abi rica ederim ağzıma sokmazsan sevinirim.
Kaydet. Sok sok ağzına sok. Yapışırım kamera için.
Evet, thumbnail için. Do it for the views.
Evet. For the view.
Gerçekten kötü.
Ben o kadar alıştım ki artık böyle şey gibi hissediyorum kendimi. Kameranın ne çektiğini bildiğim için böyle.
Barkley! Well, it's a goal the On the cards, better
Lemba! Neydi bu şimdi?
Aa, gol oldu, kaçırdı.
team at this
Ne?
Ross
Bu neydi bu şimdi?
stage of the match.
Hayır, bu neydi şimdi?
Barkley.
And you wonder whether they would.
Bu neydi şimdi?
Kardeşim kaybederek gelir.
Neydi bu şimdi?
Gol oldu.
Kaybederek.
Neydi bu şimdi?
Buğra'nın bütün iddiaları şey.
Siktir git. Ne iddiası bitti? Daha dakika 20. Şu an ciddi olacağım ve konuşmayacağım.
Boksçular.
Amına koyacağım seni şimdi. Sen öyle dedin ya.
They've lost the ball in a bad area.
Hop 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 hop.
De Rossi. And it's Stekelenburg with a super stop.
Niye bu kadar Roma kötü? Roma baya kötü ya. Niye bu kadar kötü?
Faul değil mi?
And he's given the free kick.
Sen kötü olmuyorsun.
Ya ben ilk defa Roma ile oynuyorum da bu kadar böyle olacaklarını tahmin etmiyordum.
Bir free kick'ten orta.
Defender to it first.
Roma baya kötü ya.
Ne alakası var kardeşim ya?
Devre arası yorumları alayım.
Ağzıma sıçıyor.
Öyle, gerçekten öyle.
Evet, niye böyle?
Sen ne diyorsun?
Basket daha güzel.
Nasıl niye öyle? Koş. Koş.
Abi ses daha bence.
Ay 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 ay.
Abi ben bunu saymıyorum. Ben bunu gerçekten saymıyorum ya.
Ay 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 ay.
Hayır, faul ama ya.
Faul mü?
Faul ya.
Faul mü?
Foul mü?
Faul, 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 faul.
Faul. Faul aynen faul.
Faul, faul.
Faul. Kaydı.
Yorum.
Yorum yok ya, faul.
Aynen faul.
Evet gerçek, sen bile dedin faul diye.
Deulofeu. Gerard Deulofeu. Barry.
Of.
O.
Advantage for Everton. It's looking good, this move. It should be.
Oha.
Terrific stop. Barkley!
Ay.
Oh, that's a fantastic goal.
Oy, bir gol daha.
Lemba.
Well, they look pleased with themselves, and no wonder with the way they've stroked the ball about and created the finish.
Lemba. Ay.
Saldım ben maçı. Kaydetsene. Hah. Maçı saldım ya. Kaleciyi açtım.
Her kaybedenin şeysi. Buğran şimdi
Ya kaybede hayır. Şu an hayır. Şu an bana haksızlık yapıyorsunuz. Ben hiçbir zaman her kaybedişimde böyle yapmıyorum.
Buğran şu an tam şey tipinde.
Benim hayır.
Abi biraz kamerayı çekebilirsen yalnız.
3-0 online'da 3-0 online'da 3-0 kaybedince quitleyen var ya.
Hayır, hayır. Kesinlikle hayır, haksızlık yapıyorsunuz. Benim çünkü YouTube'da bir sürü FIFA videom var. Ben her kaybettiğimde öyle yapmıyorum da bu
Hepsinde 7-0 yeniliyor.
Bak bak ay.
maçtan hiç keyif almıyorum şu an. Çünkü Roma çok yanlış seçim. Özellikle bir de İngiltere Ligi takımında çok yanlış seçim.
3 minutes being added on.
O kadar geri kalıyor ki yani defansta olsun, atakta olsun çok.
It's a good ball, they could be in. The shot's off!
Sonunda bir gol daha.
All credit to the
Buğran'ın hiç sevinme gel.
Kendimi yenilmiş sayayım. Neredeyse kendimi yenilmiş sayacağım yani. O golü yedim.
4-0 mı oldu lan, ne oldu?
3-1.
Ha 3-1.
Yok abi 3-1 oldu.
Ha acılı.
Just a reminder, 3 is now the scoreline.
O kadar da değil. Şimdi böyle diyeceğim diyeceğim Buğran gidip yenecek beni. Maç sonu.
Tebrik ediyorum kardeşim.
Dostluk kazandı maç sonunda.
Hı?
Spor.
Yok ya,
Maç sonunda dostluk kazan.
Ronald Koeman hocamla.
yanlış takım seçimi bana maçı kaybetti.
Evet. Düşünceleriniz nedir? İlk maçınızı kazandınız.
Evet abi, ilk maçta da şanssız bir şekilde kaybettiğimize inanıyorum bu arada yani Monaco'lu kardeşlerimle birlikte ama bu maç yani hem hak yerini buldu hem zaten yani tek taraflı bir maçtı yani son derece dominant bir şekilde.
Ha siktir, yalana bak. Saçma sapan.
Evet sevgili Burhan, bu maçı kaybettiniz, düşünceniz nedir?
Bir topu topu bir tane Roma topu topu bir tane Roma seçtim diye maçı kaybettim ama ağzına sıçacağım olsun. Pazar günü baskette görüşürüz, seni ben savunacağım kardeşim.
Görüşürüz kardeşim.
Şimdi Sinan'la oynayacağız. Hayat.
Evet efendim, sıradaki maç Buğrahan ve Sinan arasında. Oh yeah.
Tottenham topu kazandı.
They passed away up into a good position here.
Dele Alli araya bıraktı Harry Kane. Harry Kane sağ taraftan destek veren Lamela.
Lost the ball as well.
Lamela içeri girdi. Lamela arkaya. Savunma kaleci. Çok kritik. Lamela ortaya çevirdi. Eriksen ve top ağlarda. Eric Dier. Düzeltiyorum Eric Dier. Lamela'nın çevirdiği topta topu ağlara gönderdi.
Ya böyle gol atanların böyle sevinci çok hoşuma gidiyor. Yiyince sonra kalıyorlar böyle çünkü.
Shots fired.
Sinan iddialı. Kambo. Bruno. Bruno bıraktı Alexandre Pato. Pato çok klas. Pato bıraktı ortaya Deniz Çerişev 1-1.
Kontrata.
Deniz Çerişev.
<laughs> Sakin ol diyor.
Santra'dan başladılar. Paslarla ördüler hata ve top ağlarda burada Pato'dan çok klas bir çalım.
Sustunuz efendim.
Hayır, hiç konuşmuyordum ki zaten.
Ortaya bıraktı.
Az önce böyle
Ve Deniz Çerişev.
Hayır.
yapan kimdi?
Adamı taklit ettim ben. Gol atan adamımı taklit ettim.
Deniz Çerişev.
As.
Korner atışını Trigueros kullanacak.
Biraz öne gelecek.
Dos Santos geldi yanına. Trigueros penaltı noktasına doğru. Top uzaklaştı. Çerişev.
And here's the shot.
Çerişev!
Working hard to try and get the goal that will put them into the lead.
Üstten dışarıda. Deniz Çerişev. Sonuç alamadı Ukraynalı. Şimdi Hugo Lloris bir kez daha Harry Kane'e doğru. Harry Kane yine indirdi.
Quick header, found a teammate.
Dele Alli birebir yakaladı. Dele Alli sağına çekti.
Trying to switch on the attacking power in this situation.
Dele Alli ceza sahasına girdi. Dele Alli savunma. Dele Alli kaleci Harry Kane.
Going for goal! They have taken the lead here in the dying moments.
Gol! Tottenham kontra atakta.
Well, this place is absolutely jumping.
Korner dönüşünde golü buldu.
What a finish and at what a stage in this match.
10 kişi Tottenham müthiş direndi bütün ikinci yarı. 90+3'te Sergio Asenjo, Alexandre Pato, Deniz Çerişev. Çerişev bıraktı Castillejo. Castillejo kurtardı topu. 90'da gol mü geliyor?
Aa!
Dani Rose çok kritik bir müdahale savunmada. Diğer elle tas sürmeye girdi. Castillejo verdi penaltı.
Penaltı yoktu ki.
Penaltıyı verdi. İngiliz penaltıyı verdi.
Penaltı yok.
Çok kritik bu arada.
Çok kritik 90+3 adeta tevdi penaltısı.
2-1.
Alexandre Pato geldi. Lloris dikkatli, top ağlarda Pato. Lloris hamle yapamadı.
Ama zıpladım.
Ama
Dakika 90'da Alexandre Pato.
Hayır, gerçekten zıpladım ya. Vallahi sağa bile çektim bak, son anda gördün mü?
Pato 90+3'te golü yaptı.
Çektiğin için tutamamışsındır.
Şimdi skor 2-2.
Kaydetseydik iyi olacaktı ama böyle
Şimdi skor 2-2. Maç yeniden başlıyor. Erik Lamela topun başındaki isim Lamela. Aseno kalesinde dikkatli. Lamela geldi köşeye. Biri sağa biri sola. Ters köşeye gönderdi Aseno'yu. Trigueiros çok yoruldu bugün.
Abi bunları tutması lazım.
Trigueiros.
Atacağı yeri tahmin ediyorum.
Atladın abi, ortaya atıyorum, sen sağa atladın, tutması lazım diyorsun.
Heung-min Son. Son vurdu köşeye. Top ağlarda. Villarreal bu penaltıyı da atarsa çok şanslı bir konuma gelecek. Deniz Çerişev çok sert vurdu. Ayrı köşelere gönderdi topu ve kaleci Dembele kaçırırsa Tottenham'ın şansı kalmıyor. Musa Dembele vurdu. Aseno çıkardı.
Hayır. Yani ilk penaltıyı
Karşılaşma sona erdi.
Bu ne biliyor musun?
saymıyorum.
Tiny Sad Violin.
Dünyanın en aynen. Şey ne yapıyordu onu?
Bu inanılmaz heyecan penaltılarda.
Don Harmon. Ya ilk penaltı niye öyle oldu? Basılı tuttuğum halde.
Sergio Asensio'nun inanılmaz performansı
Ne fark ediyor, iki tane kaçırıp kurtardın zaten.
Hayır ama ilk penaltıyı kaçırmamış olsam bu bitirmiyordu maçı.
iki penaltıyı birden çıkardı.
Üzdü.
Spikerimiz Oğuz.
İnanılmaz bir maç White Hart Lane'de.
Üzdü.
Ve artık ben de
Tebrik ediyoruz hakem. Tebrik ediyorum.
Bence maçın hala <laughs> spiker zaten.
Evet.
ciğerimi bırakarak koyuyorum.
Abi çok terledim abi.
Oğuz kazandı bu maçı.
Oğlum o kadar terledim ki.
Maçı Oğuz kazandı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bizden oyun videosu istiyordunuz. Biz de şöyle bir şey yapalım dedik. Bir tane oyun videosu çektik. Her ne kadar ben oynamasam da Buğra, Sinan ve kameramanımız Oğuz.
Evet, Tolga da oynamaması lazım.
Aynen. <sighs> Valla bu videolar devam edecek bu arada.
Aynen.
İstiyorsanız like'a abanmayı unutmayın.
Böyle daha casual bir oyun videosu tarzında, böyle hani facecam yapıştırıp altına oyun şeysinden ziyade daha böyle hani aynen.
Aynen böyle bir eğlendirmek. Aynen. Full gameplay yapmıyoruz ama bu tarz beğendiyseniz like basmayı unutmayın. Aynı zamanda nerede bilmiyoruz ama bizi sosyal medya hesaplarımızdan da takip etmeyi unutmayınız.
Şurada olması lazım.
Aynen öyle. Sosyal medya hesaplarımızdan takip ederseniz seviniriz. Evet arkadaşlar, arkadaşlar demeyi sevmiyorum ama izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.
Buradan herkese hoşça kalın.
Görüşmek üzere.
Bye bye.